Bugün birlikte sekizinci sınıf L G S matematik konularına başlıyoruz. Niyetim tüm konuları anlatmak ve size faydalı olmak. O halde başlayalım. İlk ünitemizin ismi çarpanlar ve katları. Bu ünitede sırayla öğreneceğimiz alt başlıklarımız pozitif tam sayıların çarpanları, en küçük ortak kat ve en büyük ortak kattır. Evet, başlayalım. Öncelikle bir tanımımızı okuyalım. Pozitif bir tam sayının pozitif tam sayı çarpanları aynı zamanda bu tam sayının tam bölenleridir. İlk örneğimize bakalım. seksen beş sayısının pozitif tam sayı çarpanlarını bulalım demiş. Küçükten başlayalım. bir çarpı seksen beş eşittir seksen beştir. Düşünüyorum, seksen beşin beşe bölünebilen bir sayı olduğunu biliyorum. Çünkü son rakamı beş. O zaman beş çarpı on üç de seksen beştir. Düşünüyorum, başka bir çarpanını bulamıyorum. Zaten on üçü gördüm. on üç asal bir sayı. Devamı ettiremiyorum. Şimdi bakalım pozitif tam bölenlerimiz hangi sayılarmış? bir, beş, on üç ve seksen beştir bizim pozitif tam sayı çarpanlarımız. Aynı şekilde diğer sorumuzu da yapalım. elli dört sayısının pozitif tam sayı çarpanlarını bulalım. Yine bir çarpı elli dörtten başlayabiliriz. Devam ediyorum. elli dördün sonu çift bir sayı. O zaman ikiye bölünebilir. iki çarpı yirmi yedi yine elli dörttür. yirmi yediye bakıyorum. üçün katı bir sayı. üç ile on sekizi çarparsam elli dördü bulurum. Devam ediyorum. dört olamıyor. beş olamıyor. O zaman altıdan devam ediyorum. altı çarpı dokuz elli dörttür. Devamında da zaten başka bir çarpanı yok. Şimdi de pozitif tam bölenlerimizi yazalım. bir, iki, üç. Diğer bir tanımımıza bakalım. Bir pozitif tam sayıyı asal çarpanlarının çarpımı şeklinde yazmaya asal çarpanlara ayırma denir. Şimdi ufaktan biraz hatırlatmalarımızı yapalım. Bir ve kendisinden başka tam böleni olmayan birden büyük doğal sayılara asal sayı denir. Örneklerimiz iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç, on yedi, on dokuz, yirmi üç ve yirmi dokuzdur. En küçük asal sayımız ikidir. iki dışında tüm asal sayılar tek sayıdır.
Şimdi yavaştan asal çarpanlara ayırma yoluna gidelim. yirmi sekiz sayısıyla başlayalım. Burada yirmi sekiz sayısının çarpanlarını incelediğimizde bir, iki, dört, yedi, on dört ve yirmi sekizdir. Bu sayılardan bazıları asal sayı değildir. Ancak yirmi sekiz eşittir iki çarpı iki çarpı yedi biçiminde yazılan çarpanların hepsi asal sayıdır. Yanda gösterdiğim şekilde yaparsanız çok daha pratik olacaktır. Devamındaki örneklerimizi bu şekilde yapacağız. Şimdi alıştırmalarımıza geçebiliriz. Aşağıdaki sayıların asal çarpanlarını bulunuz, bulduğunuz çarpanları üslü ifade biçiminde yazınız demiş. Şimdi pratik yoldan devam edelim. Benim en küçük asal sayım iki idi. O yüzden ikiye bölerek başlıyorum. ikiye böldüm üç yüz elli, ikiye böldüm yüz yetmiş beş, beşe böldüm otuz beş, tekrar beşe bölüyorum yedi, yediye bölüyorum bir. Şimdi bunları üslü ifade şeklinde yazalım. Kaç tane iki var? iki tane. iki üzeri iki çarpı kaç tane beş var? iki tane. beş üzeri iki çarpı yedi. Bu bizim üslü ifade biçimindeki görüntümüzdür. yüz otuz altıya bakalım. O da bir çift sayı. ikiye bölerek başlıyorum. altmış sekiz. Tekrar ikiye bölüyorum. otuz dört. Tekrar ikiye bölüyorum. on yedi. on yedi zaten asal bir sayı. Tekrar on yediye bölüyorum ve biri buluyorum. Ve üslü ifade şekline getiriyorum. ikiden üç tane var. iki üzeri üç çarpı on yedi. iki yüz elli ikiye geçelim. Yine bir çift sayı. ikiye bölüyorum. yüz yirmi altı. ikiye bölüyorum. altmış üç. üçe bölünebilir. üçe bölelim. üç, yirmi bir. Tekrar üçe böldüm. yedi. yediye böldüm. bir. Ve üslü ifade biçimine getirelim. iki tane iki var. iki tane üç var. bir tane yedi var. Alıştırmalarımızdan devam edelim. Demiş ki aşağıdaki eşitliklerde verilmeyen üsleri bulunuz ve yazınız. Şimdi tekrar bizim çarpanlara ayırmamız lazım. Ha, bu arada isterseniz burada videoyu durdurun ve kendiniz çözün. Devamında kontrolünüzü sağlarsınız. Çünkü daha deminki örneğe çok benziyor. üç yüz yetmiş beşi ikiye bölemeyiz. Çünkü tek bir sayı, o yüzden üçten devam ediyorum. üçe böldüm yüz yirmi beş, beşe böldüm yirmi beş, tekrar beşe bölüyorum beş, beşe böldüm bir. Üslü ifade haline getirelim. Bir tane üç var ve üç tane beş var. üç çarpı beş üzeri üç. Buradaki A değerimiz bire eşittir. B değerimiz ise üçe eşittir.
altı yüz elli yedi sayımıza geçelim. altı yüz elli yedi sayısı da bir tek sayıdır. Bakıyorum üçe bölünebilme kuralını sağlıyor mu? Evet. Neden? Rakamları toplamı üçün katı. Yani altı artı beş artı yedi on sekizdir ve bu üçün katıdır. O yüzden üçe bölebilirim. Devam ettiğimde iki yüz on dokuz oldu. Tekrar üçe böldüm yetmiş üç. yetmiş üç asal bir sayı. O yüzden yetmiş üçe bölüyorum. bir. Üslü ifade haline getiriyorum. üçün karesi çarpı yetmiş üç. Buradaki C değerimi iki buluyorum. D değerimi de bir buluyorum. üç yüz altmış üç sayısına geçelim. Bunun da üçe bölünebildiği çok bariz ortada. Bölüyorum, yüz yirmi bir buluyorum. yüz yirmi bir de zaten on birin karesidir. O yüzden on bire tekrar bölüyorum. Ve tekrar on bire bölüyorum. bir buluyorum. Üslü ifade haline getirelim. üç çarpı on birin karesi. E gördüğüm yere bir, F gördüğüm yere ise iki yazıyorum. Bir dahaki derste EBOB ve Kok'la görüşmek üzere.